Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, bugün size yalnızsın birinci bölümünü çekiyoruz ve eee hadi kanka biz ne yapacaktık lan?
Ee, biz bu bölüm e, gel e, şey yapalım ya.
Ne yapacaktık?
Ev yapalım.
Göstereyim. Yapan ya.
Ya gel gel. Dur dur gelsene. Ee, ben buraya parkur yapmıştım. Bu parkurda yarışalım.
Ha, gel.
İlk önce ilk önce sana nasıl yapıldığını öğreteyim, işte böyle zıplıyorsun zıplıyorsun zıplıyorsun. Zıplıyorsun.
Kanguru biz Allah düştün lan.
Hop ben de düştüm. Oha.
Sen mi düştün?
Ben de düştüm. Sonra bu suyun dibine kadar iniyorsun. Dur lan, inemedim.
Arabaya bak. Arka, arka su arabayı, sen su arabayı göstersene bir. <coughs> Bu cam yaptın lan.
He, bu arada ben yaptığımız Emrullah'la yaptığımız arabayı öğreteyim. Arka tarafı olmadı da. E işte idare edin.
Seni oyun. Gön gön gön. Süper la. Eğlenceli oldu. Sen mi tek yaptın? Sen mi tek yaptın?
Seninle ikimiz yaptık.
İniyoruz.
Seninle ikimiz yaptık.
Tamam işte de. Oğlum bu sen mi yaptın?
Ee, o parkuru mu?
Ha, oyun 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 alanı.
Evet.
Ha.
Şöyle bir tepeye çıkalım.
Güzel. Abi güzel yapmışsın. Ben te telefon yapmıştım. O nerede?
Telefon
iPhone'du. iPhone'du.
onu yıktılar ya. Yıktılar.
Aa bu. Bu lan bu.
Arkadaşlar sis lambamız da var. <laughs> Şöyle bir arabamızın üzerine şöyle çıkalım. İşte biraz kaput. Motor.
Sen niye kırmızı ya yaydırmadın?
He?
Arkaya. Arkaya niye kırmızı ışık yaydırmadın?
<laughs>
Kırmızı kırmızı var evet var.
Kırmızı açık mı? Açıkmış lan.
Ne açık açık.
Sen neredesin?
Ben yukarıda takılıyorum.
Neredesin? He, orada. Bu arada ben e, benim video çektiğim için oyun çok pis kasıyor.
Batman oldum. Batman oldum. Ee, e, <laughs>
Oha lan, bu kim?
ben Batman oldum. Bak araba çıkıyorum. Allah düştüm. Batman, Batman.
Lan video yerinde.
Yaptım lan. Şarkı da belirmiş.
Ee, şarkı açarsam şu olur. Videoda e, şarkı çıkar yani, bizim sesimiz çıkmaz.
Aynen aynen. Oğlum video kısıyor biraz. Video kısıyor. Kısıyor kısıyor.
Ee, bir dakika, kaç dakika olmuş?
Bak. iki dakika falan olmuştur.
Kaç dakika?
iki dakika.
Bir bakayım, üç dakika olmuş.
Allah Allah. iki dokuz muydu? Allah.
üç nokta on dört.
Allah bak.
Ee, gel.
Bak sesli. Yok galiba.
Arkadaşlarımıza e, şey göstertek ya. Lav'ı göstertek. Sen de benim yanımdan kaz. Lan gelme lan, yanımda kaz dedim sana.
Ana ben kazıyorum. Allah Allah Allah. Lava düşeceğiz.
Sen kaz. Lan,
Ben kazıyorum zaten. Lava gidecek lava.
zaten ben de öyle yaptım.
Ya kim daha önce gidecek?
Oo, <laughs> aynı anda.
Aa ben kazandım. Ben kazandım. <laughs> Ana uçuyoruz.
Oha uç. Uçuyoruz mu lan?
Uçuyoruz. Uçuyoruz. Oğlum uçuyordum. <laughs>
Oğlum nasıl oldu lan o?
Ben bilmiyorum. Abi sen burada kal.
Oğlum aşağı binsene tekrar uçak.
Yok oğlum hile yaptık herhalde biz. Ne oldu lan acaba?
Yok lan gerçekten bende eğlene yok.
Ben de diyorum ama ben de öyle şaşırdım. Allah Allah Allah. Zıpla. Bir dakika zıpla zıpla. Hemen zıpla.
Daha yeni ne güzel olduydu.
Aa. Uçuyoruz mu lan acaba? Ah burada kaldım.
Ben
Bu yedik. Sen takip et.
hop. <laughs> Sen merdiven yap.
Ben şu an Survivor çekeceğim. Halilsiz, sedasız.
Vallahi döverim seni.
Ya nasıl olabilir? <laughs> Gel gel.
Ee, bu arada e, Minecraft'ta e, iki kişilik yani multiplayer nasıl oynanıyor bir tarif ederseniz.
İlla kayıt olmamız lazım serverlara.
Ya yok ya, e, benim arkadaş dedi de Hamachi'den bağlanacakmışız, Hamachi diye bir şey var. Bağlandık. I P adres bilmem ne bilmem ne.
O o herhalde. İngilizce herhalde. Kapatırsın ağzını.
Bilmiyorum ki.
Lan ne oldu? Allah Allah Allah. Ama Halil yatıyor. Halil yatıyor.
Ya dur ya.
Allah Allah.
Bu, bu... <laughs> Kendime mezar yaptım. Sakın bozma.
Tamam. Ben ben sana tas koyacağım. Hatta gül koyacağım. Aa var mı sen?
Dur bakayım, çık oradan.
Ah gül.
Bir çıksana oradan.
Sen sana gül koydum. <laughs> Bir daha gelme lan buraya.
Elveda.
Yani ölümlü dünya gitti. Sen ölümlüsün.
Oğlum üstüme de pembe pembe şeyler koymuşsun lan.
<laughs> Aynen ben kaçıyorum.
Oha lan. Lan üstüme resmen meme dikmişsin lan.
<laughs> Yo.
Oğlum bir tanesi zaten bana yetiyordu. Bir tane sen de gerek var.
Aa Herobrine'i gördüm lan. Herobrine'i gördüm.
Hele bu ay. Nerede?
Onun yeri yok oldu.
Ya oğlum bir de ilan, ilansa da Herobrine diyor. Tövbe estağfurullah.
Onu ben gördüm. Isınmadı.
Ya bir dur.
Allah. Bu sefer ilan da son basacak.
Kanka bak sana bir şey yapacağım. Dur bakayım.
Bu arada bir tane Halil var. Bir tane Halil var. Bir orada bir yerin altında.
Dur bakayım. Sende tek bir tane Emrullah var.
Ee, çok saçma. Ya asansör yapalım.
Ya aynı anda yürüyorsun ya. Kanka bu neye benzedi? Bir gelsene. Bu neye git oradaki bu neye benzedi?
Ne lan?
Bu.
Bulut.
<laughs> Söyleme söyleme.
Ne?
Yık ya yık.
Ne ki?
O hani tövbe estağfurullah. Ya o
Arkadaşlar biz izleyebilirsiniz.
ha?
Ee, manyak oyuncu yok lan değil. Onu, onu biz onu biz YouTube'umuzun ismi. Manyak oyuncu tamam mı lan?
YouTube'un ismi YouTube'un ismini değiştirdin mi?
Yok yok, ben yeni tane kurdum.
Ha.
Ha ya.
Ama kanka sen video çekmiyorsun, nasıl yükleyeceksin?
Ne? Sen yükle, ben sana linkini, ben sana şifresini falan vereceğim.
Sen ooo ben kendime mi yükleyeceğim, <laughs> sana mı yükleyeceğim?
Bir şey olmaz. YouTube'a girsen yüklersin.
Bu arada kanka Bandicam'a nasıl kaydoluluyor, kaydoluluyor ya?
Sen şeye gir.
Nereye?
Ama onu satın alacaksın ya.
Ya yok, on dakikayı geçiyor. Sonra diyor ki ya diyor
Oğlum kayıt kayıt sürelerinde şey yapıyor mu?
ya diyor kayıt ol diyor. Ya e, onun ben videosunu izleyerek yaparım ya. Yoksa on dakika
Yükleyeyim. Ara sıra silerim, sonra geri yüklerim. Birlikte çekeriz abi.
kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. dokuzu elli geç. Ha?
E, bu kadar bu birinci bölümü.
Aa lan helikopter. Şş, helikopter yarım kalmış.
Aa, öyle helikopter mi?
Evet, neye benziyor? Daha tam bitmedi de. Yarım kaldı.
Buluta benziyor.
Neye benziyor?
Benziyor. Buluta.
Bulut mu? Oğlum tövbe estağfurullah. Bulut yukarıda olmaz mı? Gel lan en tepe.
Yok, bulut yok ki. Bulut yok ki. Hiç bulut yok. Bir tane var o kadar. Bir bak o yukarıda, bak şurada.
Ha, bir tane mi?
Bak şurada.
Oğlum o da
Bak bir tane. Rüzgar var. Yok.
göremiyor. Oğlum önümden çıkan göremeyenlere şey yapayım. Bak şu sarı e, şeyin tepesine bak, bulutlar oluyor.
Ne kaygan mı olmaz. Evet düştüm. Uzak yapma.
Ben nereden çıkacağım? Ha burada.
Bu arada e, şey bu videoları biz çekiyorduk da e, yani e, YouTube kanalımızı yeni açtık. Onun için on dört e, benim ilk videomda, ilands videomda on dört izlenme, iki beğeni, bir tane de Ahmet ne yapmış biliyor musun?
Ben hiç bilmiyorum ha.
Bizim Ahmet. Ses yok, amık yazmış. Bir de beğenmemiş. Ahmet'i yakalasam döveceğim ya.
Ben, ben ona var ya ne oyun oynadık var ya ne oyun oynadık.
Ee,
Ben öldürdüm, hep ben öldürdüm.
bu sırada e, e, dokuz kırk üç olmuş. İstersen e, oğlum yıkıyor mu lan, ne yapıyor? İstersen bu videoyu burada kapatalım.
Yo. Aynen bu, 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 bu kadar.
Bugünlük bu kadar. Herkese